Yeah. Ah. Yeah. Boynumda altınlarım var son kalite. Olsa da anlatamam, bu çok klişe. Az da tamah etmem lazım bu money. Ama sevme bunda seveceksen beni. Elinde sonunda yazacağım tarihe. Yanımda olmanın kuralı basit. Arkana yaslanıp bize bir sessizce bu kızdan çıkacak mı serseri mayın. Where is my enemy, where is my soldier? Kırıldı hevesi hepsinin çoktan. Verin bir Hennessy içersin yolda. Lazım olacak sana sahnemden sonra. Tek derdim müzik, tek gerçek olan. İstedim bu yüzden hep sessiz oda. Alışmam gerek para ve pula. Kavuşacağım üne bir Rolex kola. Gücün var mı? Bugün davın beni danın. Göbek kazıyım, görecek kasım. Olacak nasıl? Karma adım. Sana çaktım bir ağla artık. Az mı yalnız? Sağlam kaldım. Bunda zafer aldım, yeah. Yerimde duramam artık. Eski ben değişti farklı. Elimde değil bu yangın. Alevi içimi sardı. Elimde değil bu yangın. Ah. Alevi içimi sardı. Alevi içimi sardı. Yerimde duramam artık. Eski ben değişti farklı. Elimde değil bu yangın. Alevi içimi sardı. Elimde değil bu yangın. Ah. Dumanı içimi sardı. Dumanı içimi sardı.
Süre.
Yeah. Sardı. Ah. Dumanı içimi sardı. Sardı. Yeah. Dumanı içimde kaldı.
Bravo.
Bravo.